Bak şimdi. Oo.
Bir an pof etti gitti bu.
Ay.
Bak beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Ya bırak bırak.
Lan kedi!
Beni bırak.
Ana!
Bir beğenin lan. Onun dışında arkadaşlar abone olalım, zili açalım. Çok teşekkür ediyorum ve şu an canlı yayındayım sen bu videoyu izlerken. Bu sefer kesin canlı yayındayım, Twitch'teyim. Yoruma sabitlemişimdir, gelmek isteyenleri beklerim.
Geldim Amıl, geldim Amıl.
Oo, hoş geldin aşkım benim.
Acelen ne?
Aşkım benim.
Hayır, kule vurma. Allah, güzel güzel hız kazandım. Çok temiz oynadım burada be. Keşke flash atmaya gerek kalmasaydı ama mecburdum sanırım. Karşı ormancı neydi? Rammus. Gelirse dağdan taştan atlar kaçarız diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz. 3 olduk zaten. Şuraya bir W tamam diyor Akali. Akali daha sana bir şey demedim, bir saniye. Şuna chat yapalım. Ne tamam lan? Ne tamam?
Tamam tamam sustum.
Yani yapacak bir şey yok, uğraşacağım ben bu çocukla. Hedef rakibin arkasına atılarak ona 100 artı 30 ile fasakları. Tamam, arkaya geçmeyi temiymiş moruk bu. Şimdi dur, uzaktan atlarsak sıkıntı. Manası yok. O yüzden atlama gereği duydum. Manan yok manan. Şöyle patlattım şeyde 3. Oha.
O küçük yere nasıl mouse'u götürdün, basmayı bekliyorsun.
Aa shit. Ya abi var mı böyle bir şans ya?
Açarım şimdi bazukayı çıkartır ateş ederim bak gökyüzüne. S**erim ananı senin bak, leopar tankını çıkarttırma bana Bodrum'dan.
Hadi oğlum. Yok yemez abi, bu candan yemez artık onu da.
Bazukayı çıkartayım mı? Göster bir. Tamam göster.
Kameranı açıp versene.
Bak şimdi bak sana kamera açacağım.
Mobesaları söküp fotoğraf makinesi diye birbirlerinin akraba düğününde moruk birbirlerine böyle tutup resiyorlar. Puh, sizin adınız.
Şimdi moruk biraz sıkıntılı bir dönemdeyiz. Manamız yok. Mana yok mana. İnşallah bana gankmek gelmez. Gelirse sıkıntı. Harbi sıkıntı şu an. Rammus inşallah tepki verebilirim o çocuğa. Abicim. Alo. Alo. Atlamamı bekle. Lan alo. Alo vur. Kritik vurdum. Yapıştır oğlum. Tak. Lan bende nasıl kalmadı o ya? Orada moruk duvardan atlamamı bekledi Akali, biliyor musun? O yüzden E'sine geri dönmedi. Ben de en ucuna kadar bekledim. Hiçbir şey yapamadılar. Ben niye burada duruyorum ki bu canla manayla? Aa dur ama benim bir bildiğim var. İzleyin.
Gazan mübarek olsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Olay budur moruk. Hadi ay ay. Var ananı arvadına. Bir dakika. Bırak da benim öyle dur. Dur. Nutella kafa. Manam da yok. Geliyorum.
Ya kikil kanki gel.
Kafanı kaldır, sağa sola bakma. Çıkıs, direkt geri vites a**ayım.
2 2 2 yapıştır oğlum buna. Alo.
Daya lan kafana, daya o silahı kafana. Vur lan kendini.
Ay kaç. Kaçın. Yardım et. İyi iyi tutuşturunu aldık moruk, bedavadan tutuştur aldık. Allah'tan bitkinliği yokmuş ha. Bak geldi çocuk.
Ölüm getirdim, ölüm.
Lan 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 onu bana attı tutuştur gavat. Baba dönelim serisinden ölmedik. Bizim item bitti mi? Bitti. Şimdi fantezi başlıyor. Aslanım gel. Geldi. Geldi bey, hazır mıyız? Oo.
Ne oluyor lan?
Bir şey diyeyim mi? Şok oldum. Şok. Abi böyle bir şey yok. Bu arada fark ettin mi? <laughs> Adamı atladıktan sonra kritiği adamı vuramadım. Minyona vurdum. Baba hemen kill almaya gidiyorum. Adamı sıfır lan. 0-4 oldun. Gavat. Aha. Aha bizim çocuk. Ay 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 ay.
Hah, giremedim moruk, kapıyı kapattım.
Hayatınızda böyle bir flash gördünüz mü? Önünü kapatmak için flash attım adamın. <laughs> Oho ne lan? Aha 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 aha. İt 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 it. İt minik fındık orada. İt güzel kardeşim.
Affet beni akşamüstü.
Nereye dönüyorsun?
Tanrım kötü kollarını sen affetsen ben affetmem.
Allah belanı vermiyor. Niye taktın? Niye kaçıyorsun? Full cansın gavat.
Nenglet iblis seni.
Kanki o canla ya.
Zıplayacaksın. Kafayı kodunla tutturacaksın aşağıya.
Oo. Ya illa bastıracaksın değil mi bana bu ultimi? Bastıracaksın değil mi? Gavat gibi hep senin yüzünden. Gel oğlum buraya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Yardım et. Dönme dönme dönme, yardım et. Gel. Gelir gibi yapıyorum ama gelmiyorum. Abi orada duruyor ya çocuk. Az kalsın ölüyorduk ha. Şu an tam olarak 650 kişiyiz. Bakalım bir K'yı görebilecek miyiz? Kanki. Bir dakika. Sinsi pençe desek, onu desek. Bak şimdi. Oo.
Bir an pof etti gitti bu.
Ay.
Bak beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Ya bırak bırak.
Lan kedi!
Beni bırak. Rammus topta Darius'a çöküyorlar. Geliyorum. Kanki, aa, aha öldürdüler lan. Sonunda öldürdüler lan, dur. Dur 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 bak şimdi bak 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 bak. Sürpriz. Ay babanın anasına. Abi şu item çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Kanka acil yardım edin bana, ben yoksa gideceğim. Çok kötü attım skill'leri. Orada bir şeyler olmadı. Oğlum ölmüyor lan. Oğlum niye ölmüyor lan? <laughs> Hah geliyor geliyor kaç. Hayır. Aa, Yumi gene beni öldürürsen sana çok pis söverim yeter.
Ay ya. Geldim kanki, 3'e 1 girersek alabiliriz bence onu. Ben inanıyorum. Yine inanıyorum. Hadi oğlum. Aha aldık vallahi. Aha lan oğlum öl. Bunu ben çalacağım. Çaldım. Devam. Moruk gelmesin bana bir şey, ben döndüm. Gerisi sen de, bıraktım seni, sattım. Kanki ölme. Kanki bir Q atayım, W atayım, yavaşlatayım diyeceğim. Kaç, kaçma. Q o tamam alırım. Q'ya 40 mana, ultiye 40 400 mana. Tamam, ultiye 100 mana. 140 mana, 150 vardı, hallettim. Kanki gelme be. Ayakkabı var bende gerçi. Keser miyim? Biraz mana olsa. Çok zor. Çok zor. 100 mana lazım. Dolmuyor. Dolmuyor. Savaşacağım da dolmuyor. Ve ben orayı dönmedim ki. Aha. Aa vursa öleceğim ha. Ben dolaştırıyorum bunları. O ejderi girdi büyük ihtimal orada ama. Baksana şuna moruk. Beni kesti beni.
Ulan sen kimsin lan sen?
Yok böyle bir şey ya. Vurma ulti, sakın ona vurma, öleceğim. Şey almış. Gavat dişli şey alıyor. Almamış lan. Aa bir de şey alsa ne olacak acaba? Çivili zırh alsa ne olacak benim halim? Kardeşim vurma, öleceğim öleceğim. Ben girmiyorum o adama bir daha ya. Kanka. Devam et. Tamam. Öl artık. Öl artık vicdansız. Aa penta. Hayır. Hayır. Dur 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 dur. Lan penta için flash attım be. Ama yapamadık. Tam kule de gitti ve next'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu an çıkanlar olacaktır. Yayından. Yayındakiler de like atsın. <laughs> Oyun bitince çıkıyor böyle 100-200 kişi. At bana yeni, at bana yeni, çıkmayın. Çıkan gavattır. <laughs> Lan ne inat ettiler bana, görüyor musun şunları? At bana ultini. Evet, attı. Öldürmesini beklemiyordum. Geldikten sonra Q atıp ben öldürecektim onu. Kanka durma olsa elini alma. Al da tam ekranından çıktı ya kanka. Destek olarak yorum atman gerçekten çok önemli. Onun dışında beğenmiş misin onu kontrol eder misin? Ve şu an değil, Twitch'te canlı yayındayım. Onu da takip alırsan oradan yayın açınca bildirim gelir sana. Öpüyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere.
Kargoya vermeyin, hepsini ben götüreceğim, yakın orası.
Her şey
Abi Sultanbeyli'den 50 tişört var. Sıkıntı yok, bizde etiketler orijins. Abi 50 tişört kaç para? 89.90.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 14836 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?